Merhaba arkadaşlar, ben Seyhan. Bugün sizlerle altı basamaklı bir sayının basamak isimlerini, basamak değerini, bölük ismini çözümlenmesini yapacağız. Sayımız dört yüz on sekiz bin yedi yüz seksen dokuz. Burası birler basamağı. Burası onlar basamağı. Burası yüzler basamağı. Burası binler basamağı. Burası on binler basamağı. Burası yüz binler basamağı. Evet arkadaşlar, şimdi basamak değerini yapacağız. dört yüz binlik, bir on binlik, sekiz binlik, yedi yüzlük, sekiz bir onluk, dokuz birlik. Evet arkadaşlar, şimdi bölük isimlerini yazacağız. Burası binler bölüğü. Burası birler bölüğü. Şimdi çözümlenmesine geçtik. dokuz çarpı bir eşittir dokuz. sekiz çarpı on eşittir seksen. yedi çarpı yüz eşittir yedi yüz.
sekiz çarpı bin eşittir seksen bir çarpı on bin. on bin eşittir on bin. dört çarpı yüz bin eşittir dört yüz bin. Evet arkadaşlar, bugün videomun sonuna geldim. Beni takip etmeyi unutmayın.